Oğul,
Bir kardeşim ölüm döşeğinde. Bir kardeşim kim bilir nerede. Bir kardeşim evladını kaybetmiş acılıdır. Ben de yaralıyım. Bu otağın derdi ne bitmek tükenmez dertmiş ana. Senin derdin ne yıkılmaz bir dertmiş.
gün yüzü görsek, kem söze geliriz. İçimiz ağlasa, dışımız gülse, nazara geliriz. Bey otağına bir defa düşen, kurtuluş kara toprakta arar. Ne yapalım? Bizim kaderimizde böyle yazılmıştır oğul.
Ya benim kaderim? Gönlüm kınık soyundan sevdiceğini, yelesi kara kazuluk atına bindirmiş, dört nala gider. Lakin babamız, beyimiz, kayının ala gözlü kızını uygun görmüştür. Benim gönlümdeki atta sadece bir tane eyer vardır ana.
Bey sözü, atasözü söylendikte, yiğide zebun olmak düşer. Vakit gelip bey olduğunda, yüreğinde otağın kadar büyük olmalı. Gönlünün atında bir eyer varsa, oraya avradını değil, kendini oturtmalısın. Gönlünün dediğinle, beynin dediğinin, gerçekte sende gönülleri varsa, ikisi bir olup peşinden gelmeyi bilirler.
Sen ne dersin anam? Yaslandığın yer eskiyip dağılmalı mı? Giydiğin kürk eskiyip dağılmalı mı? Yaban hayvanı da olsa tüylü olur. İnsanın bir eşi olur diyen sen değil miydin anam?
Ertuğrul Bey'im, destur var mıdır?